Merhaba arkadaşlar. Felsefe dersini bundan sonra birlikte yürüteceğiz. İlk ünite olan felsefeyi tanıma ile başlayalım bugünkü videomuzu. Değerli arkadaşlar, bizler malum ilk karşılaştığımız kişiye, ilk karşılaştığımız varlığı, ilk karşılaştığımız nesneyi ne olduğunu tanımak, bilmek, öğrenmek isteriz. Örneğin bu kalem arkadaşlar, kalem. Ne olduğunu öğrenmek isteriz, tanımak isteriz. Acaba bu nedir? Ne işe yarar? Özellikleri nelerdir? Sert midir? Yumuşak mıdır? Yenilir mi? Yutulur mu? Nedir acaba? Bunu bilmek, tanımak isteriz arkadaşlar. Kavramak isteriz. Haliyle felsefeyle de değerli arkadaşlar bizler 10. sınıfta tanışıyoruz. 10. sınıfa kadar felsefe dersi diye bir dersle karşılaşmadık. Ve karşımıza felsefe dersi çıktı 10. sınıfta. Nedir bu felsefe? Bir tanıyalım. Nasıl bir özelliği vardır? Fizik, kimya, biyoloji gibi, tarih, coğrafya gibi bir ders midir? Nasıl bir şeydir? Zaten bir de felsefenin anlamı veya duyduysanız ki duymuşsunuzdur, toplumun, çevremizin felsefeye bir negatif bakış açısı vardır genellikle. Bütün olarak değil ama genellikle insanlar negatif bir bakış açısı sergiler. Çünkü felsefeyi tam olarak bu noktada anlamadıklarını düşünüyorum. Negatif bakanlar için diyorum tabii bunu. Bizler arkadaşlar felsefeyi tanırken onun basamaklarıyla başlayacağız. Haliyle biz bir eşya aldığımızda nedir? Dışında bir jelatin vardır veya dışında bir kap vardır. Onu açarız, ondan sonra içine ulaşırız. İşte bizler de felsefeyi tanırken önce düşünmek nedir? Daha sonra felsefe terimi ne anlama gelir? Ve felsefenin tanımları nelerdir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bunların ne olduğunu kavradıktan sonra evet felsefeyi artık işlemeye başlayacağız. Peki düşünmekle başlayalım dedik. Ben de öyle düşünüyorum. Bakın düşünüyorum diyorum. Zihinsel bir faaliyet yürüttüm arkadaşlar. Düşünmek demek zihinsel faaliyet yürütmek demektir arkadaşlar. Yani kelimeleri bir araya getirip zihnin faaliyette bulunmasıdır düşünmek. Peki neden düşünüyoruz? Neden zihinsel faaliyette bulunuyoruz? Yaşıyoruz çünkü arkadaşlar. Düşünebilen tek varlık insandır arkadaşlar.
Düşüncesi olan tek canlı insandır. Zaten boşuna demiyorlar mı? İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Konuşuyoruz. Düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Zihinsel faaliyetimizi ifade ediyoruz. Hiç karşınıza alıp da bir köpekle, bir kediyle, bir maymunla konuştunuz mu? Hayır. Hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşırlar. Aralarında telepati kurarlar. Söyleyemedim bir de. Bizler ise arkadaşlar kelimelerle ifade ederiz. Peki neden düşünürüz? Çünkü içinde bulunduğumuz ortamın, varlığın, nesnenin ne anlama geldiğini ifade etmek isteriz. Zihinsel faaliyette bulunuruz. Peki düşünmediğimiz bir zaman dilimi var mıdır? Ahmet yoktur hocam der. Mehmet vardır hocam, düşünmediğim zaman vardır. Ne zamandır Mehmetciğim? Diye sorasım gelir. Evet, düşünmediğimiz zaman dilimi yoktur arkadaşlar. Düşünmediğimiz zaman yok arkadaşlar. Her zaman düşünürüz arkadaşlar. Her zaman değerli arkadaşlar zihinsel faaliyette bulunuruz. Uyurken bile zihnimiz çalışıyor aslında baktığınızda. Gün içerisinde gördüğümüz, gün içerisinde arkadaşlar yaşadığımız olaylar uyurken bilinç düzeyine çıkarak rüyalar halinde bize görüntü verir. Yani insanoğlu aslında uyurken de arkadaşlar zihni kategorilere ayırır öğrendiklerini. Klasörleştirir, faaliyettedir. Zihin çalışır arkadaşlar. Düşünmediğimiz bir zaman dilimi yoktur. Düşünmüyorum. Düşünmediğini düşünüyorsun aslında. Bakın yine zihin çalıştı arkadaşlar. Zihin faaliyette bulundu. Değerli arkadaşlar, felsefeyi ne anlama geldiğini, felsefenin ne anlama geldiğine bakarsak arkadaşlar, felsefe kelimesi değerli arkadaşlar, fila ve sofya terimlerinin birleşmesinden oluşan bileşik bir kelimedir. Evet, ne diyoruz? Fila ve sofya kelimelerinin birleşmesinden oluşan bileşik bir kelimedir. Sofya demek değerli arkadaşlar, sevgi demek. Sofya demek bilgelik demektir. Özür diliyorum. Fila ise sevgi demektir arkadaşlar. Filisofya. Evet, ne diyoruz? Filisofya. Yani bilgelik sevgisi değerli arkadaşlar.
Felsefeyle uğraşan, felsefeyle hemdem olan kişiye biz filozof deriz. İleride anlatacağız. Ama yeri gelmişken ifade edelim. İşte filozof değerli arkadaşlar, durmadan, dinlenmeden arkadaşlar, doğrunun peşinde hareket eder. Evet, bizlerin de hayat gayesi doğrunun peşinde olmak değil midir? Hakikatin peşinde olmak değil midir? İşte arkadaşlar felsefe, fila dediğimiz sevgi ve sofya dediğimiz bilgelik terimlerinin birleşmesinden oluşur ve bilgelik sevgisi dedik. Durmadan, dinlenmeden doğruyu arama, doğrunun peşinde koşma, doğruyu elde etmeye çalışmaktır. Peki doğruya ulaşabilir misiniz? Doğruyu elde edebilir misiniz? Onu kavrayabilir misiniz? Hayır arkadaşlar. Hiçbir zaman gerçek olan doğruya ulaşamazsınız. Onu kavrayamazsınız. O zaman neden hareket ediyoruz? Neden biz o doğrunun peşinde koşuyoruz? Çünkü biz aşığız arkadaşlar. Aşığız. Neye aşığız arkadaşlar? Doğruya aşığız arkadaşlar. Doğruya, hakikate aşığız arkadaşlar. Bunun peşinde koşuyoruz. Tıpkı Mecnun'un Leyla'sının peşinde gittiği gibi. Kerem'in Aslı'nın peşinde gittiği gibi. Ferhat'ın Şirin'ine ulaşmak istediği gibi. Biz de o doğruya, o hakikate ulaşmak istiyoruz. Hiç sizler arkadaşlar gölgenize basabilir misiniz? Hayır. Hiçbir zaman gölgemize basamayız arkadaşlar. Gölge her zaman bizim bir adım önümüzdedir. Biz o gölgeye basmaya, o gölgeyi kavramaya çalışırız ama hiçbir zaman o gölgeye basamayız. Hep bir adım gerideyiz. O hep bir adım öndedir. Doğru da bizim hep bir adım önümüzde ilerler. Biz o doğrunun peşinde koşacağız. İşte felsefe bu arkadaşlar. Doğruya aşık olmak, hakikate aşık olmak, o hakikati elde etmeye çalışmaktır felsefe değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki şeyimizde felsefenin tanımları gelir değerli arkadaşlar. Felsefenin tanımı, tanımları dediğimizde değerli arkadaşlar çok farklı tanımlarla karşı karşıya kalıyoruz. Neden birçok tanım yapılır bu felsefede? Niye biz felsefeyi çok tanımlarız?
Bireysel olarak, kişisel olarak bir diğer ifadeyle veya insanlık olarak felsefeyi tanımlamaya çalıştığımızda kaç kişi varsa dünya üzerinde aslında o kadar tanım vardır felsefede arkadaşlar. Bakın. Kaç kişiyiz? 8 milyar insanız. O zaman 8 milyar felsefe vardır arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar felsefe subjektiftir. Yani özneldir. Bir diğer ifadeyle kişiseldir değerli arkadaşlar. Felsefede değerli arkadaşlar bizler varlığa, nesneye, eşyalara, olaylara kendi bakış açımızdan, bakın ne diyorum? Bakış açısından yaklaşırız arkadaşlar. Kendi bakış açımızdan değerlendiririz. Aynı şeye bakarız ama farklı şeyler görürüz. Aynı şeye bakarız, farklı ifadelerde bulunuruz. Evet, örneğin bir masa düşünün. Sınıftayız. Sınıfta 20 öğrenci, bir öğretmen, 21 kişiyiz. Aynı nesneye bakın diyorum. Hepimiz bakıyoruz. Ne görüyorsunuz? Herkes farklı şekillerde ifade eder onu. Çünkü bulunduğumuz konum, aldığımız eğitim, kişisel bilgi birikimimiz, ekonomik seviyemiz, birçok unsur ve değerimiz farklıdır arkadaşlar. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Çünkü bizim o varlıktan, o nesneden aldığımız, gördüğümüz, kavradığımız farklı. Felsefe de değerli arkadaşlar bir alan olduğuna göre, felsefe de arkadaşlar bir yaşam olduğuna göre, bir yaşam döngüsü olduğuna göre onu tanımlarken de değerli arkadaşlar farklı şeyler ifade edeceğiz. Tıpkı filozoflarımızın yaptığı gibi. Bakıyoruz değerli arkadaşlar. Platon ki felsefe tarihinin önemli bir simasıdır. Doğruyu bulma yolunda düşünsel bir çabadır. Evet, çok güzel bir ifade arkadaşlar. Bakın, düşünsel çabadır. Somut değildir arkadaşlar. Bir biyolojide olduğu gibi bir bitkiyi, bir canlıyı ele alıp laboratuvar ortamında şey yapmıyorsunuz, incelemiyorsunuz. Deneye, gözleme tabi tutmuyorsunuz arkadaşlar. Kolunu bacağını incelemiyorsunuz. Herhangi bir konu hakkında düşünsel, zihinsel faaliyette bulunuyoruz arkadaşlar bizler. İşte güzellik burada.
Zihnimizi çalıştırıyoruz. Onun hakkında fikirler yürütüyoruz. Evet, bir problem söyleniyor. O problemin çözüm yollarını üretmeye çalışıyoruz. Aslında felsefe yapıyoruz arkadaşlar. Aslında ne yapıyoruz? Felsefe yapıyoruz. Evet, bir başka filozofumuz diyor ki değerli arkadaşlar, felsefe bir yoldur, yolda olmaktır. Aşık Veysel'in dediği gibi uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Evet, bizler de felsefe yolculuğuna çıktığımızda uzun ince bir yoldayız arkadaşlar. Gidiyoruz gündüz gece 7/24. Hiçbir zaman değerli arkadaşlar bitmeyecek, tükenmeyecek bir yolculuğa çıktık biz felsefeyle. Ne zaman felsefe biter? Felsefe insanoğlu bu dünyada yaşadığı sürece devam eder arkadaşlar. Hiçbir zaman felsefe bitmez. Felsefede bir son yoktur. Felsefede tükenmişlik yoktur arkadaşlar. Felsefe bitti dediğiniz yerde de yeniden başlar. Az önce de söyledik, gölgemize hiçbir zaman basamayız arkadaşlar. Evet, bir başka düşünürümüz Kant der ki, felsefe kurallar koymak değil, ortak aklın özel yargılarını çözmektir. Yani felsefe değerli arkadaşlar, kurallar koymaz, özgür bırakır insanı. İnsanın kendi düşüncesiyle hareket etmesini sağlar. Ve değerli arkadaşlar, kendine göre özel. Özel nedir? Kişiseldir arkadaşlar. Özel nedir? Kişiseldir. Kişisel yargılarımız, ifadelerimizi ortaya koymaktır diyebiliriz. Tabii bu tanımları arkadaşlar çoğaltmak mümkün. Yine ünlü düşünürümüz Sokrates'in dediği gibi neleri bilmediğini bilmektir. İnsanoğlu her şeyi bilebilir mi? Aa, ben her şeyi biliyorum diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. İnsanoğlunun duyu organları da sınırlı bir algılama olanına sahiptir. Yani her şeyi kavrayamayız. Her şeyi bilemeyiz. O zaman ben neleri bilmediğimi bilme yolunda hareket edersem o zaman öğrendiklerimin dışındakilere yöneleceğim. Bu merak da hiçbir zaman bitmeyecek arkadaşlar. Bu istek de hiçbir zaman bitmeyecek. Bir son bulmayacak arkadaşlar. Yine değerli arkadaşlar, Leibniz der ki gerçekte doğru olanı aramaktır. Peki doğru nedir? Gerçek nedir? Bunu arayacağız arkadaşlar. Ha, biz bulabilecek miyiz? Bulabilir miyiz? Hiçbir zaman gerçeğe, hiçbir zaman doğruya ulaşmamız mümkün değildir felsefe anlamında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tanımları çoğaltmak mümkün. Yani 8 milyar tanım da yazabilirsiniz burada.
Fakat ÖSYM'nin, Milli Eğitim'in arkadaşlar genel bir tanım yapması gerekiyor ve genel bir tanım ortaya koyuyor diyelim. Nedir bu? En genel tanımı şudur değerli arkadaşlar felsefenin. Kişinin, bireyin kendisini, önce kendini bilecek insan. Ey insan, kendini bil. Kendini bilmeyen hiçbir şey bilemez. Önce kendisini tanıyacak arkadaşlar. Kendisini bilecek. Sonra içinde yaşadığı çevreyi tanıyacak. Ben neredeyim? Bu dünya nedir? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Ben evreni ve değerleri anlamaya çalışacağız. Önce anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Sonra bunları kelimelerle açıklamaya, yorumlamaya ne yapacağız? Çabalayacağız arkadaşlar. Yani bir diğer ifadeyle felsefe kişinin kendisini, çevresini, evreni ve değerleri anlama, açıklama ve yorumlama çabasıdır. Evet, çabasıdır diyoruz değerli arkadaşlar. Çaba dedik arkadaşlar. Gayret dedik bir diğer ifadeyle. Gayretidir. Dikkat etmenizi istediğim bir nokta daha var arkadaşlar burada. Nedir? Kesin ifade kullanmadım. Yorumlamasıdır demedim. Gayretidir dedim. Çünkü hiçbir zaman bizler arkadaşlar tam olarak bir şeyi açıklayamaz, hakim olamayız. Mutlaka bir sır, mutlaka bir gizem, mutlaka bir eksiklik olur. Tam bir mükemmellik, tam bir gerçeklik mümkün değildir arkadaşlar. İnsanoğlu değerli arkadaşlar gayret eder, çaba gösterir, anlamaya çalışır. İşte felsefe değerli arkadaşlar bu gayretin, bu çabanın, bu mücadelenin bir göstergesidir. Ama nasıl bir mücadele? Evet, tekraren söylüyorum. Düşünsel. Evet, düşünsel bir mücadele değerli arkadaşlar. Düşünsel bir gayret. Evet değerli arkadaşlar. Baktığımızda değerli arkadaşlar felsefe için bunları da toparlarsak hepsini. Felsefe değerli arkadaşlar tekraren ifade edeyim. Subjektif. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Subjektif. Öznel bir alandır. Kişisel bir alandır.
Kişisel olduğu için arkadaşlar felsefeyi tanımlama, felsefeyi yorumlama, felsefeyi açıklama kısmında herkes kendi penceresinden, kendi dünyasından, kendi zevklerinden hareket ederek değerli arkadaşlar bakış açısıyla olayları ifade eder. Yani göre, kendine göre, evet onu da ifade edeyim. Kendine göre açıklamada bulunur diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haliyle az önce de söylediğim gibi felsefe değerli arkadaşlar her insanın kendi bakış açısı dedik. Sizce felsefe nedir? Evet, bu kadar farklı tanım var. Bu kadar farklı ifadeler kullandık. Sizce felsefe nedir? Bunun arkadaşlar yorumunu ve ifadelerinizi yorum kısmında, videomuzun yorum kısmına arkadaşlar eklemenizi istiyorum. Oradan aldığım tanımların bir kısmını önümüzdeki videoda değerli arkadaşlar sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda neler öğrendik? Bu videomuzu şöyle bir toparlarsak arkadaşlar öğrendiklerimizi videomuzda. Felsefenin bir düşünme faaliyeti olduğunu öğrendik. Yani zihinsel bir çaba, zihinsel bir gayretin ürünü olduğunu, çevremizi, varlığı, insanları zihinsel olarak yorumlamayı, yorumlama sonucunda felsefenin ortaya çıktığını ifade ediyoruz. Düşünme olayının hiçbir zaman bitmediğini öğrendik. Gece uyurken dahi düşünme olayının devam ettiğini söyledik. Zihin her zaman çalışıyor. 7/24 faaliyet içerisinde olduğunu ifade ettik değerli arkadaşlar. Felsefenin subjektif, kişisel olduğunu öğrendik arkadaşlar. Yani herkese göre aynı anlam ifade etmediğini ki değerli arkadaşlar bu felsefenin en temel özelliğidir aslında. Bakın en temel özelliğidir. Felsefe kişiseldir. Kişilerin kendisini, kendi bakış açılarını ifade eder. Bilim gibi nesnel değildir. Bunu öğrendik değerli arkadaşlar. Ve felsefede bir bitmişliğin, bir tükenmişliğin, bir sonun olmadığını ifade ediyoruz arkadaşlar. Felsefe devamlı değerli arkadaşlar hareket halinde dedik.
Kesin ifade kullanmadık. Çaba dedik, gayret dedik. Net ifadeleri söylemedik değerli arkadaşlar. Evet. Son olarak ne diyoruz? Değerli arkadaşlar, felsefe kişinin kendi bakış açılarını ifade ettiği özgür, öznel, subjektif alandır. Diyelim ve bu videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun böylece sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.